Gerekiyor.
Sıkıntı olduğunu tam bilmediğim için.
Sen şimdi, evet, sen şimdi Almanya'ya gitmeye çalışıyordun değil mi?
Yani bir şirketten haber bekliyorum.
Evet. Yani o yüzden parayla alakalı yapalım.
Başvuru yaptık. Tamam.
Diğerlerini sonra karıştıralım. Çok karışınca olmuyor.
Para dediğiniz bereket çakrası mı oluyor?
Bereket ve şu Almanya ile alakalı blokaj var mı? Hani ona engel olan bir engel var mı?
Hı hı.
Onu temizleyelim. Çünkü senin için şu anda o bir dönüm noktası gibi.
Tamam.
Yani en önemli olay herhalde beklenti olarak en yakın.
Evet, gelen üç kere oldu böyle bir şirketle sözleşme.
Hı hı.
Hep bir şeyler çıktı, iptal oldu. Yani sebepsiz yere iptal oluyor.
Sağ elini böyle üç parmağını epifiz bezinin üstüne koy. Böyle alnında. Bismillahirrahmanirrahim de. Annenin ismini söyle.
Rabia,
Rabia oğlu.
Yusuf.
Rabia oğlu Yusuf'un para blokajlarını, maddiyatla alakalı blokajlarını, bereketle alakalı blokajlarını, Almanya'ya, yurt dışına çıkmayla alakalı blokajlarını kaldır. Teresa luente fina sattar. Kelime, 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 kelime. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Ya Ahir, Ya Ahir, Ya Ahir. Selamen nur, selamen nur, selamen nur. Atahtahin ahara. Ya Allah, Ya Kafi, Ya Hay, Ulah maniten, Aharat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Fettah, Ya Hu, Ya Kerim.
Gata. <laughs> Gata burada tamam demek. Çok zor öğreniyorum Rumenceyi ya. Sen Almancayı nasıl öğreneceksin? Almancan var mı?
Çat pat biraz yani meyilliyim temel olarak
Var mı biraz?
anlıyorum yani şey yapsam oraya gitsem kısa zamanda öğrenirim yani.